Merhabalar, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. İlkadım Kalkanca bölgesindeyiz e, arkadaşlar. Ekranlarda gördüğünüz on katlı binanın ikinci katında üç artı bir yüz elli metrekarelik ebeveyn banyolu e, bir daire e, satıyorum. Farklı bir cepheden bloku tanıtıyorum. Ekranlarda gördüğünüz şu ilanımın e, olduğu kat on katlı e, bir bina burası. İki blok var sitede ve önündeki e, cadde. Girişte güvenlik kulübemiz var. Aidatı yüz yirmi beş lira. Site geniş. dört bin metrekarenin üzerinde yeşil alanı var arkadaşlar. beş bin yüz metrekare arsaya sahip. Sitede açık otoparkımız e, var. Yine sitede ortak kullanılan bir basketbol e, sahamız var. Her bloka ait e, çocuk parkı ve kamelya da e, var. Satışa sunduğumuz blok ve ilanımın bulunduğu daire arkadaşlar. Yine burada engelli girişimiz de e, mevcut. Çift kapılı geniş bir holümüz var. Ve apartmanın giriş holü. Asansörümüz de burada solda. Ve çıkış cephesini de göstermek istiyorum. Dış kapıdan girdiğimizde solda iki kapılı bir vesiyerimiz var. Tavanlar led ışıklı. Hemen sağda evimizin e, mutfağı, onun yanındaki e, odamız salon ve soldaki koridorlarda yatak odasına gidiyor. Evet, evimizin mutfağı. Geniş bir mutfağımız var. Oturma grubu konacak tarzda dizayn edilmiş. L şeklinde. Bakın yeterli boşluklarımız e, mevcut. Geniş ve ferah bir mutfak. Karşıda oturma grubu koyacağımız bir alanımız var. E, Fransız cam ve atakum manzaramız mevcut. Aynı zamanda mutfaktan evin balkonuna çıkabiliyoruz arkadaşlar. Geniş de bir balkonumuz var. Cam balkon. Burayı da tanıtıyorum sizlere. Yine mutfaktaki e, camdan atakum ve deniz manzaramız var. İki ayrı e, cepheden. Farklı bir cepheden tekrar e, mutfağı tanıtıyorum.
altı yedi yaşlarında e, bu daire, site dairesi. Kalkanca'nın en iyi sitelerinden. Sağda evimizin salonuna geçiyorum. Yine otuz beş metrekarelik bir salonumuz var. Burada da yemek masası, oturma grupları konulduğu zaman gayet ferah ve e, şık duruyor. Yine köşe bir e, daire. Her iki cepheye yolu var. Şu bulunduğumuz yoldan da e, kalkanca minibüsleri, tramvay hattı, ring hattı e, geçiyor arkadaşlar. Yine evin salonundan balkona e, çıkış sürgülü bir kapımız var. Şu şekliyle. Büyük de bir balkonumuz var. Bakın buraya bir oturma grubu e, konulmuş. Televizyon var, klima yerimiz var. Geniş de bir açımız var görüntü yönünden. Yine farklı bir cepheden tekrar balkonu tanıtıyorum. Yine şu kapıdan da mutfağa geçiyoruz arkadaşlar. Hem salondan hem mutfaktan balkona geçiliyor. Yatak odası koridorlarına geçiyorum. Ee, sağda yatak odamızdan, yatak odalarımızdan bir tanesi var arkadaşlar. Ee, burayı ev sahipleri oturma odası olarak e, dizayn etmişler. Ee, burada ikinci bir balkonumuz var. Çamaşır balkonu ve kiler olarak e, kullanılıyor. Yine burası da cam balkon. E, sitenin ortak alanlarını da görüyor. Kenarında yol var zaten. Aynı zamanda burada bakın kurutma makinesi koymuşlar. Ee, ve Bosch marka bir kombimiz e, var. Ev güney cephe ve iyi e, güneş alıyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yatak odasının bir yerinden çıkıyorum. Hemen karşıda evin alaturka e, tuvaleti var. E, burayı ev sahipleri kiler olarak kullanıyor. Yine ilerliyorum koridorda. Sağda ikinci bir yatak odamız var. Yeterli büyüklükte. Çocuk yatak odası olarak kullanılıyor.
Hemen solda karşıda evimizin banyosu. Geniş bir banyomuz var arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Lavabo, dolapları, klozet. Ana banyomuzun çıkış yönündeyim. Ve koridorun karşısında da ebeveyn e, banyolu yatak odamız e, mevcut. Hemen solda kalıyor ebeveyn banyosu. Yeterli büyüklükte geniş bir yatak odamız var. Aile L şeklinde e, dolap kullanmış. Sürgülü gardırop var L şeklinde büyük. Buradan da sitenin ortak alanlarını görüyoruz. Karşıda ebeveyn banyomuz. Yine burada da lavabomuz, klozet, duşakabinimiz e, mevcut. E, şu anda yatak odasından e, çıkıyorum. E, koridordayım. Sağda evin ana banyosu. Solda yatak odalarından bir tanesi. Tekrar sağda alaturka tuvalet. Şu anda kiler olarak kullanılıyor. Onun karşısında diğer bir e, balkonlu yatak odamız. E, karşıda evin e, salonu ve yanındaki e, kapıda e, evin mutfağı. Şu anda çıkış yönündeyim arkadaşlar. üç artı bir, yüz elli metrekare site dairesi Kalkanca'da e, yeni sahiplerine hayırlı uğurlu olsun.